Altunova İnşaat, Türkiye'nin en büyük müzesi ve spor kompleksi Seyrantepe'de açılıyor. Bu eşsiz yapılara komşu olmak ister misiniz? O halde sizleri Altunova İnşaat'a bekliyoruz. Seyrantepe'de 2 blok 96 adet 3+1 lüks dairelerden oluşan Altunova Konakları ve 96 daireden oluşan Seyir City 1 ve 2 3+1 dairelerimiz satışa sunulmuştur. Ayrıca Gazikent'te park, alışveriş merkezi ve yurda yakın Demir Apartmanı'nda 3+1 lüks daireler uygun ödeme koşullarıyla sizleri bekliyor. Geleceğe güvenle bakmak için Altunova İnşaat. Altunova İnşaat İbrahim Altınova. GSM 0533 519 21 53. Adres Belkıs Mahallesi 26 Nolu Cadde 16 Nolu Sokak No 37. Telefaks 0342 241 56 45. www.altunovainşaat.com. Şehit Kamil, Gaziantep.